Kesinlikle evet, hissediyorum. Ee, bir kere bir developer olarak hani Agile'a göre çalışma zorunda hissediyorum. Ee, nedir bunun? İşte işlerin zamanında teslim etmek. Ee, sonra bu verilen işlerin geri dönüşleri, işte testlerden gelen bug'ları temizlemek falan olsun. Ee, bunları yetiştirmek, işte ürün sahibine bunları zamanında verebilmek bu zorunluluğu gerektiriyor maalesef. Ben daha önce de yani bu şirketten önceki şirkette de hani kariyerimde Agile'la çalışmıştım.
Hı hı.
En büyük fark bence işleri en küçük parçasına kadar bölüp e, doğru tahminleme yapmış oluyoruz zaten.
Hı hı.
Hani bu parçalar ne kadar küçüldükçe o parçaları işte developer olarak da hem de analizci olarak, aynı zamanda testçi olarak e, daha uygulanabilir oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bence en büyük fark hani işlerin e, ayrıntılı bir şekilde detaylanması, bunların planlanması, sonra da uygulamaya konulması.
Hı hı.
Yakın tarihte karşılaştığım bir durumdan bahsedeyim. Şu an çalıştığımız zaten yerde. E, bu Q R projesi kapsamında bir e, uygulama ihtiyacımız olmuştu. E, B K M'den bize gelen bir servis isteği vardı.
Hı hı.
E, bizim ortamımız B K M'nin ortamıyla eşdeğerde değildi. Yani aslında karşılamıyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz böyle bir durumda araya bir ayrı bir katman yazdık.
Hı hı.
O katman bir nevi converter ihtiyacını gidermiş oldu. Ya bir ihtiyaç analizi kısmında e, bir araştırmamız oldu aslında.
Hı hı.
Hani hangi e, ihtiyaçlarımız var, bunları nasıl planlayabiliriz diye.
Hı hı.
Orada bir faydası oldu aslında. Bence Agile olunca yani işler daha böyle bir kapsam içinde oluyor.
Hı hı.
Yani çizdiğimiz bir kümede çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? İşte beraber çalıştığınız e, arkadaşlarınızla o olayları daha çabuk çözmüş oluyorsunuz. Gerçi günümüzde remote çalıştığımız için biraz o iş zorlaşıyor aslında ama Agile'ın hani mantığında bir ofiste herkesin beraber çalışması e, o işleri daha da kolaylaştırır diye düşünüyorum.
Evet.